Sizlerle birlikte Soccer King oynuyoruz ya. Gelmeyin odama. Gelme. Kardeşimle çekeceğim büyük ihtimalle. İşte bu oyunda böyle işte şut falan çekiyoruz. Of. Çok fena fark oldu ha. Son falan oynuyoruz.
Dur bakalım.
Teşekkür ederim.
Kapı.
Oo. Geldik. Power hadi. Hazırım birader, hazırım. Gol yedik. Ben oynayacağım. Hocam kökten gelin. Ama ben, şu, ben kendi bildiğimi yapıyorum. Ben mahalle berberiyim. Ben mahalle berberiyim böyle olacak. Of of şu endama bak be. Script'lere şey yapmam lazım. Şimdi diğer bölümde de. Diğer bölüm vallahi kulağını keserim ha. Şimdi diğer bölümleri yok Hüseyin ya, içeri git.
Hayır.
Ben oynayacağım bununla. Ben, ben oynayacağım, sen değil.
Ne?
Ben oynayacağım, sen değil. Sen git. Bitirsin.
Hayır. Dedi.
Hadi kurtar. Kupayı kaptık.
Ne?
Hüseyin.
Ne?
Kupamızı kaptık.
Ne?
Ya alacağım birazdan, dur. Mecbur sana vereceğim artık. Hüseyin. Hop sana. Bu maçı daha fazla uzatmadan ağzına golümü ya atıyorum. Gel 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 gel. Hadi gel. Gel. Gel artık. Ya seninle ben çıkartacağım artık. Büyüdükçe küçülüyorsun. Kay biraz. Lan dikkat et. Krakenini tut. Lan krakenini tut.
Ku.
Ama sen izleyeceksin. Ben oynayacağım. Tamam mı? Hmm.
Ku. Baba.
Bak bak. Az dolu Hüseyin bak. Ya sen değil, ben oynayacağım. Tükürme. Ben oynayacağım, sen değil.
Ku.
Ben oynayacağım, sen değil. Lan. Kafanı orta. Bu oyun mükemmel. Ya birazcık kay.
Arkadaşlar ne on bir sevmeyenler birliği diye bir kanal açtım. Ya kay tamam kay ya. Oo, Monaco oyuncuyuz biz arkadaşlar. Takımız. Evet, Ronaldo Ballon d'Or aldı. Ronaldo'ysa.
Babu.
Evet, çok kötü şeyler aldık. Çıplak krampon aldık. Seviye dört olduk. Madrid on tabii ki de. Manchester mavi. Altı numarayı seçiyorum. <laughs> Oha. Ronaldo yapar altı. Aa. Hadi canım şunu tatlısın böyle.
Aa.
Aa.
Anne.
Çıktı ya. Allah'ım. Şuradan şöyle bir orta. Hadi koş oğlum, koş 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 Ronaldo. Aferin. Ona çarptı. O yeminle billahi ona çarptı.
Anne anne gel gel.
Lan rakip koşuyor. Alın lan şu topu.
Gel gel.
Atalım. Sen ya dur ya.
Anne. Anne. Anne.
E benim videom, sen niye karışıyorsun?
Anne.
Sen konu açıyorsun. Ya ama kurtar mısın ya?
Ya
Ya bir kay.
ama bir şey değil. Aa.
İş gitti. Ya ben bu oyunu kalemle beceremiyorum ya da hata bende. Ya! Yok ama oyunluk bir şey yok, hata bende. Normalde tekte yapardım bu bölüm ama işte zorlaşmış. Eyvallah. Tamam.
Hı?
Brian dedim işte.
Tamam.
İstemez. Ben bu oyunu oynamak istemiyorum seninle.
Mm-mm. Mm-mm.
Ya, öf. Ya Hüseyin sen içeri gitsene. Şu mükemmel golü Ronaldo'ya attıralım. Bir balonları daha kapsın.
Baba.
<laughs> Ronaldo. Aa, nasıl olmadı o? Gerisi. Reklama bak. Evet, Trumpy Dumpy abimiz şöyle parantez içinde Trumpy Dumpy abimiz.
Ya! Sen bağırma. Ya yine mi? Evet, burada da Pixel ablamız. Pixel ablamız ne alakalı? Abi bu alakalı Hüseyin ya.
Hı?
Hı? Kaleci oraya bakmıyor. Hep oraya atıyorum çünkü.
Tamam.
Hareketine bakmıyor.
Aha.
Seviyeyi <laughs> zor da olsa bitirdik. Bu Barcelona değil Barcelona.
Hı.
Ama siz hiç önem göstermeyiz. O Madrid siyah mı ya? Aa! Penaltı kaçıran da şimdi yani. Derece değildir.
Tamam.
Ama oha.
Oha. Tamam.
Kardeşim bana benziyor. Bana da.
Ah ah.
Dışı dıgı dıgı dışı. Oğlum niye dikkat ediyorsun lan yine? Tam önüne attım adamın ben. Hmm. Sü. Gel geldi. Sü de bakayım bunları. <laughs> Pardon. Sü. Sü. Tamam dur dur. Sen oynamayacaksın, ben oynayacağım.
Go.
Evet. Kurban oldum. Bırak bana, ben oynayacağım.
Hayır bu.
Hayır ben oynayacağım. Ya bırak.
Go. Sisi a.
Hayır.
Sisi.
Hayır. Hayır.
A.
Ağla ağla. He. Hayır. Hayır.
Sisi a.
Hayır.
A.
Bir ağlama ve su molasından sonra tekrar sağlar. Oha. İçe mi de? İç masaya koy. Attım ileri. Uş ana adam öldü orada. Niye Barcelona geldi?
Ana.
Zor. Burada da adamlar varmış ama haberim yok.
Ha?
Çok yazık. Adamımız ilerletiyor.
Hı hı.
Hiç adam... Ya senin yüzünden kaçırdım. Ben içeri gideceğim ya.
Hı?
İnanmıyor senden. Ya hakem çık oradan, hakem gözüne gelecek.
Hı?
Lan bir git.
Hı?
Git. Bak biri sizlere.
Aa! Tamam, geri saralım arkadaşlar. Burada Brainy Prankster var. Evet, sen karalama. Sen, sen de hiçbir şey yapma. Rakip gelmez. Rakip gelmedi. Süper bir ort. Oğlum bu orta mı ya? Ha tut rovaşat derken. Oy. Fena fena.
Sakız
Sakız.
Sakız. Sakız.
Kabak da elimde kalmış. Bak. Burada da Sincap baykuş.
Başı. Başı.
Tamam bırak hadi.
Sikap.
Madrid kırmızısı. Madrid kırmızısı diye bir takım mı?
Ah.
Ne Ronaldo'da.
Ah.
Ya bir Hüseyin yapma şunu ya.
Ah.
Ya al. Senin yüzünden golü kaçıracağız yine.
Hı.
Yok bir şey.
Hı.
Ya ta en başa döneyim sana. Yemin ediyorum oyun oynarken yoruldum ha. Oğlum nereye gidiyorsun? Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar olsun çünkü benim bununla uykum geldi.
Hı.
Yatacağım. Ama bu golü atmadan benim gözüme kimse girmez. Hüseyin'cim videoda sen daha...
Hı.
Aa!
Ah.
Hazırım abi. Kurtar abi. İşte bu be. İyi. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Vampiri sevmeyenler bildiğiniz işte. Ee, son olarak Boom!
Bye bye.